üç nokta üç. Sınava girerken adayın yanında bulundurması yasak olan araç, gereç ve eşyalar nelerdir? Sınav binalarında hiçbir eşya emanete alınmayacağından adayların sınav binalarına çanta, cüzdan, cep telefonu, her türlü saat, kablosuz iletişim sağlayan Bluetooth ve benzeri cihazlarla kulaklık, kolye, küpe, yüzük, alyans hariç, bilezik, broş ve diğer takılarla anahtarlık, her türlü araç anahtarı, plastik ve metal içerikli eşyalarla başörtü için kullanılan boncuklu, boncuksuz toplu iğne, kağıt, madeni para, anahtarlıksız basit anahtar, görüntü alma, kayıt yapma ve kablosuz iletişim sağlama özelliği bulunmayan bir adet ulaşım kartı veya banka kartı, kredi kartı, basit tokalı kemer, basit tel toka, lastik toka ve basit piercing hariç her türlü elektronik, mekanik cihazla ve çağrı cihazı, telsiz, fotoğraf makinesi ve benzeri araçlarla her türlü plastik ve güneş gözlüğü dahil cam eşyayla şeffaf numaralı gözlük hariç banka, kredi kartı ve benzeri kartlarla, cep bilgisayarı, saat, sözlük işlevi olan elektronik cihaz, hesap makinesi ve benzeri her türlü bilgisayar özelliği bulunan cihazlarla, her türlü delici ve kesici alet, ateşli silah ve benzeri teçhizatla, kalem, silgi, kalemtıraş, her türlü müsvedde kağıdı, defter, kitap, ders notu, sözlük, dergi, gazete ve benzeri yayınlar, pergel, açı ölçer, cetvel, hesap makinesi ve benzeri araçlarla, bandajı çıkarılmış şeffaf pet şişe içerisinde su hariç içecek, yiyecek ve benzeri gıda tüketim maddeleriyle kutu şişe içerisinde ilaçla gelmeleri kesinlikle yasaktır. Engelli sağlık sorunu olan adaylardan sınava engelli sağlık sorunu nedeniyle bir araç, gereç ve benzeriyle girmesi gerekenlerin bu kılavuzun engelli sağlık sorunu olan adaylar maddesini dikkatlice incelemeleri gerekmektedir. Denetimli serbestlik tedbiri altında olup elektronik cihazlarla takibi yapılan şüpheli, sanık ve hükümlüler üstlerindeki cihazlarla sınav binalarına alınmaz. Yükümlülerin üstlerinde taşıması gereken cihazların sınav öncesinde sökülüp teslim alınma işlemleri, yükümlünün, şüpheli sanık ve hükümlüler, takibini yapan Denetimli Serbestlik Müdürlüğü D S M tarafından yerine getirilir. Sınavların yapıldığı binalara girişte adayların ve sınav görevlilerinin üstleri emniyet görevlileri tarafından elle ve veya dedektörle aranacak olup, yukarıda belirtilen araç, gereç ve benzeri eşyalarla sınava gelen adaylar kesinlikle sınav binalarına alınmayacaktır. Sınavın yapıldığı bina içerisinde sınav öncesinde, sınav sırasında veya sınavdan sonra bu tür araç, gereç ve eşyaları taşıdığı tespit edilen adayın sınavı geçersiz sayılacaktır.
Ö S Y M gerekli gördüğü takdirde sınav günü sınav binalarında sinyal kesici kullanabilecektir. Sınav binaları, salonları Ö S Y M tarafından kurulacak güvenlik kameralarıyla izlenebilecektir. Sınav görevlilerinin tutanaklarının yanı sıra kamera kayıtları da gerektiğinde delil olarak kullanılacaktır. Bina girişinde yoğunluğa yol açılmaması için adayların çanta ve benzeri eşyalarını sınava girecekleri binalara getirmemeleri, sınava metal aksesuar içermeyen sade bir kıyafetle gelmeleri, sınavdan en az bir saat önce sınavın yapılacağı bina önünde hazır bulunmaları, sınav salonlarına zamanında alınabilmeleri açısından son derece önemlidir. Tüm adaylar yirmi altı Eylül iki bin on iki tarihli ve yirmi sekiz bin dört yüz yirmi üç sayılı resmi gazetede yayımlanan adayların ve sınav görevlilerinin sınav binalarına giriş koşullarına ilişkin yönetmelik hükümlerine ve Ö S Y M'nin internet adresinden yayımlanan sınav uygulamalarına ilişkin güvenlik tedbirlerine uymak zorundadır.